Salı günü inşallah hasta kabulüne başlamış olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın benim hayalim dediği şehir hastanelerinin onuncusunu Bursa Şehir Hastanesi olarak Salı günü açmış olacağız. Biliyorsunuz şehir hastanemizin kapasitesi bin üç yüz elli beş yataklı, dört yüz yetmiş beş bin metrekare kapalı alanlı, kırk dokuz ameliyathanesi olan son derece modern teknik altyapısıyla, fiziki yapısıyla, branş çeşitliliğiyle özellikle önemli bir sağlık üssü. Yeni dönemde biz şehir hastanelerimizi bulundukları bölgenin en son noktada hizmet veren, hastanın başka bir merkeze veya ile sevk edilmediği hastane olarak kurguluyoruz. Bu hastanemizde Güney Marmara bölgesinde beş beş buçuk milyonluk vatandaşımıza son noktada hizmet verebilecek bir hastane olarak planlandı. Özellikle üniversiteyle yer yer işbirliği içinde olan, özellikle alanlarda yurt dışında olduğu gibi mükemmeliyet merkezlerinin olduğu önemli bir sağlık üssü olacak. Ben e, bu anlamda ulaşımla ilgili Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla da istişare ettik. Yapılan hazırlıkları, çalışmaları yerinde görmüş olduk. Bu anlamda kamulaştırmayla ilgili e, bir takım sorunların daha da hızlandırılması anlamında acil kamulaştırmayla ilgili Çevre Bakanlığımızla da görüşerek e, haftaya e, bir kararname ile Sayın Cumhurbaşkanımızın e, imzasıyla, e, oluruyla bir hızlı acil kamulaştırma e, kararı çıkması noktasında bir gayret içindeyiz.
yirmi yedi bin numuneyi de post analitik kısmında üç gün iki sekiz derecede muhafaza edebiliyoruz.
Evet.
Sayın Bakanım, hormon analizörü üç tane cihaz.